Portal'dan Selim abimle birlikte Master Builders oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Ya bırak Sarp, gene böyle takla tukla işler yapacağız gibi geliyor bana.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Geçen Mineplex'te çok pis ayar olmuştuk. Ne iş?
Aynen ya, adamlar hakkımızı yediler.
Ne iş? Gene girdik Mineplex sokaklarına. Bu bölümün konusu SelimBey hasta oldu.
Abi dişim ağrıyor. Egg Wars.
<laughs> Ey
<laughs>
arkadaşlar, Selim abinin çok kötü bir Selim abinin elleriydi, ayaklarıydı.
Oğlum Selim abinin dişi.
Şimdi Selim abinin dişi. Bugünkü konumuz Selim abi çok pis diş ağrısı çekiyor.
Of, hem de nasıl Sarp, bugün doktora gittim, ilaç verdi bana.
Evet.
Taklaya geldim.
Taklaya geldin abi. Arkadaşlar artık geçmiş olsun dersiniz Selim Bey amcaya.
Aynen, yorumlarda bekliyorum taklacılar.
Abi bak, bunda ben tek başıma video çekmiştim. Sen GameX'e geldiğinde Ice Skating. O şey yapmıştım, hani ellerinde çubuk tutuyor da böyle çekip çekip gidiyorlar ya.
Evet abi. Aynen.
O değil abi bu. Hani böyle bir bayan bir erkek böyle güzel bir romantik bir dans oluyor ya, o abi.
Allah Allah.
Paten o hani var ya.
Ha, paten dansı.
Aynen, paten dansı.
Ama olmaz ki yani. Sarp.
İnternetten bakmıştım abi. Yanlış şey yaptım diye failed olmuştum.
<laughs>
Hatta alsın veren yok diye iki yapımda failed oldu. <laughs>
Buz pateni mi yapacağız şimdi?
Buz pateni yapacağız abi.
Oğlum nasıl yapacağız buz pateni?
Abi sen çok pis buz pateni yaparsın da işte çaktırmıyorsun.
Abi. <laughs> Aynen. Bir bakayım abi şöyle. La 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 la.
<laughs> Ben, o abi düşsene, hem şey yapıyorsun. Bir erkek yapıyorsun, bir kız, ikisi de böyle dans ediyor. Üstüne üstlük bir de kayıyorlar.
Ya bırak Allah aşkına, hepsini 5 dakikada mı yapacağım ben?
Aynen öyle abi yani.
Oldu canım, ara beni cepten fazla yap.
<laughs> Fazla yazmasın.
Oğlum dişim ağrıyor. Egg Wars.
Ey abi gözünü seveyim. Bak şimdi nasıl yapabilirim ya ice skating.
Bu arada Egg Wars istiyor musunuz taklitçiler?
Abi onu hiç be istiyorlar banko yani de.
Aynen. O zaman-
Egg Wars'ta abi geçen bölümde biliyorsun ki evet arkadaşlar şimdi ikinci bölüme başlıyoruz dedikten sonra çok çabucak bir şekilde taklaya gelmiştik ya.
Aynen abi. Lan be.
Siz çok noobsunuz demişler bize.
<laughs> Oğlum biz zaten pro diye oynuyoruz.
<laughs> Biz ne zaman dedik ki öyle bir şey.
Aynen, bizim öyle bir şeyimiz bile yok ki yani.
Aynen öyle.
İddiamız yok yani.
<laughs>
<laughs>
Abi yani aslında pro oluruz yani istesek oluruz.
Ya istesek oluruz ama şimdi şöyle bir şey var. Hani Biz sadece tek oyun üzerinden oyun oynamıyoruz ki oğlum. Bizim 50 tane serimiz var, bilmem nemiz var.
Aynen.
Hem bir de biz oyunu keyif diye oynuyoruz zaten. Hani çok pro olmamıza gerek yok ki.
Aynen. Kesinlikle ki eğlenceli gerçekten de.
Ya bir de herkes her şeyde pro olamaz ki be kardeşim.
Aynen öyle abi, yani bizim şimdi pro olduğumuz oyunlar da var.
Şimdi o noobsunuz diyen adamı tutacaksın. 50 tane seriye başlayacak, hepsinde pro olacak. Hadi bakalım.
Aynen. Çok çok zor.
Yok işte şey yapıyorsun. Daha pro olacaksın. Kırbaçlıyormuşuz çocuk. Daha pro olacaksın.
Daha daha pro.
<laughs> Bu az oldu. Daha da pro.
Daha da pro. Abi gözünü seveyim cidden. Yani dediğin doğru. Çok zor iş yani öyle.
Abi aynen. Ya biz keyif yani keyif için oynuyoruz ya. Ben o kadar çok işte proyum noobum çok takılmam ya. Sen de takılmıyorsun gerçi.
Aynen öyle. Yok yok, ben işte ben zaten
Takılsaydık zaten bunca zaman pro olurduk herhalde.
aynen abi, hayır bir de takılsaydım emin ol yani bu kadar Master Builder çekmezdim herhalde.
E tabii canım yani.
Yani çünkü yaptığım şeyler hani içler acısı, millet sormuş abi senin resim dersin kaçtı falan. Ben de dedim benim resim dersim birdi dedim.
Benim resim dersim çok kötüydü ama. Orada da noob'dum ya. <laughs>
Ve cidden birdi abi, hoca bırakıyordu beni.
Aynen, bana diyor ki manzara çiz, ben Cinali çiziyordum.
<laughs> Abi gözü çizim yeteneğimiz bu kadar işte.
Aynen, aynen budur yani.
<laughs>
Abi o yalnız var ya çok deli bir şey yaptım ben ya. Görünce kopacaksın ha.
Abi cidden yalnız ben de hani sen misin lan beni bırakan resim hocası, taklaya getiririm seni dercesine güzel bir yapı yaptım abi.
Hadi bakalım. Tekniğe gireceğiz. Şimdi burada of dişim ağrıdı Sarp.
Abi yapma.
Oğlum çok fena dişim ağrıyor.
Abi dediğin gibi herkese bu oyunda pro olmasa zaten. Bırakın da bazı oyunların proları olsun, bazılarınınki olmasın yani.
Bak şimdi aynen öyle.
Değil mi?
Bak şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Battlefield 3 diyorum, başka bir şey demiyorum yani.
Aa, abi şeklini koydun ya abi, çok güzel.
Alayını keserim. Alayını keserim.
Var mı eskilerden şöyle bir yorumlarda bir yoklayayım bakayım bizim BF3'ümüzü bilenler bilir.
Aynen aynen. Eskilerden var ya.
Yani bilen bilir.
Ha? Bizi bilen bilir yani. Sıkıntı yok.
Aynen bizi bilen bilir. Yani benim o sen söyle ne Gunner'da 28 kilo üst üste alıp Selim abinin komba yaptığı videoları bilirsiniz.
Aynen böyle yani. Asfalt ağlıyordu be.
Değil mi abi ya?
Aynen. Valla isterseniz çekebiliriz değil mi Sarp? Şöyle bir operation takla yapabiliriz yani.
Aynen aynen. Operation abi cidden BF3 arkadaşlar, BF3 istiyorsanız yorumlarda yazın. Yani hem Selim abinin kanalına hem de benim kanalıma çekebiliriz abi.
Tabii tabii yani güzel olabilir.
Değil mi?
Artı tabii keyifli olur.
Keyifli olur.
Ya bir de pro gösteririz artık. Pro görürsünüz yani.
Değil mi?
<laughs>
Birazcık da pro görün bakalım.
Ya şimdi biz hep pro olduğumuz oyun oynasaydık Battlefield'lerden yardırdık yani. Dördü, üçü hepsini.
Aynen.
Ya abi biz eğlence aynen.
Ama eğlence ya.
Bizim amacımız şey eğlenmek.
Noobuz yani, kabul ediyoruz ama eğleniyoruz yani. Hop bu ne ya?
Abi çok çok basit yapmış ya.
Abi çok basit ama çok güzel değil mi?
Çok güzel. Meh dedim ama basit diye.
Ama bak benimki de çok basit ama çok güzelse.
Bak bununki evet net olmuş yani, mantıklı.
Aynen. Abi benimki, bak benimkini görünce kopacaksın ya.
Bakayım. Bu daha iyi. Buna it's okay diyorum.
Yüzü falan yok abi, ben bilmiyorum. Sevmedim.
Sevmedim mi abi?
Yok be abi, iskokeylik ne var bunda ya?
Tamam meh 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 meh.
Meh, meh.
Meh. En azından pisti falan yapmış da pist de dandik gerçi.
Aynen. Lan.
Bu ne? Oo. Köylüler ne yapıyorsunuz?
Olay ne şimdi?
Olay ne?
<laughs>
Burada durmak yetmiyor. Kayacaksınız.
Adana merkez patlıyor herkes. <laughs>
<laughs> Adana, Adana, Adana. <laughs>
O da kopuk bir parçaydı ya.
Aynen abi.
Evet.
Adana'ya selamlar Adanalılara da.
E, aynen.
Abi bu benim.
Adanalı kardeşlerimize de selamlar. Bu senin mi abi?
Benim abi.
Lan güzel olmuş be.
Değil mi ya? Ayağını yapabildim bir tek. Muhabbet ederken hiç beynim durdu abi.
Abi benim tamamıyla beynim durdu ama yapıyı ben çok basit ama çok güzel bir şey yaptım.
Avsı verebildim mi abi?
Verdim verdim.
Verdim mi? Bu senin mi?
Abi nasıl? Evet abi.
Abi bu ne bu? Batman bu. <laughs> Abi sana avsımı çaktı da bir şey söyleyeceğim. Bu senin yaptığın el tarzını ben tek oynadığım videoda bu eli yapmıştım. Hatta oradan sana diss attım.
<laughs>
Bu dedim bu Selim abinin elleri.
Ulan ne adamsın ya.
<laughs> Bu ne abi?
Bu ne? Bu ne?
Ya bu buz hokeyi ya, bu futbol olan.
Çok yanlış gelmiş bu arkadaş.
Yanlış gelmişsin kardeş, hadi çık buradan.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi kapa kapa videoyu kapa. Yok videoyu kapamayın.
<laughs>
Şey Kıyas sen oyunu kapa.
Şu an kapattılar. Tek başımıza oynuyoruz abi.
Abi aynen. İzlemiyorlar abi.
<laughs> Abi bu nedir?
<laughs> Bu ne abi?
Oğlum bu üçüncü türden yakın şey aklıma geldi.
O <laughs> Abi, hak etti bu.
Aynen. Bu ne oğlum? O ayaklarındaki ne lan?
Bu bir de bot giymiş topuklu.
Ay.
<laughs> Abi ya.
Ablacığım hayırdır? Sen niye geldin buraya? Taklaya geleceksin.
Aynen patla lan ulan patlamadı ya.
Rediksen.
Bu evet bu kötü.
Rediksen abi.
Bu ne abi? Oo bu benimkinden biraz daha iyi. Gerçi benimkinin ayak bağı da vardı. Hani birleştirmiştim ben.
Ha, ya. Yok ya bu o kadar iyi değil ki. Ben
Meh dedim abi meh.
Bu bildiğin kızak ayaklarına benziyor. Birleştir orayı, kızak olsun.
Aynen öyle.
Bir sıkıntı.
Bu ne abi? Bu ne abi? Bunun ayakları şişmiş.
Oğlum bu ayakları yapmış, gerisini getirememiş. My Eyes are Bleeding yani.
Ay, ayakları da çok büyük abi.
Aynen, altı da buz değil. Onu ne yapacağız?
Bir de üstünü bitirememiş. Kardeşim bitiremiyorsan başlama. Biz bak.
Altı şişhane üstü tophane ya.
Aynen öyle abi. Bu ne?
Hop.
Köylüler dans etmiyor. Kabul etmiyor. Mayazlar bleeding.
Mevzu ne? Hayır mevzu ne yani?
Mevzu burada parti var.
Bak adam mesela şey yap, küçük böyle iki tane ayak yap. Köylü üstüne koy falan filan. Ne bileyim ya, öyle bir şey yapsaymış.
Ya bu kadar zor değil bunlar ya.
Uğraşmıyorsunuz, ondan sonra puan bekliyor.
Ha, bak yeri buz yap, ondan sonra köylüleri koy.
Ha, yani biz yapamıyoruz onu. Biz yani hiç aklımıza gelmiyor öyle şeyler.
Aynen ya.
Biz orada kocaman robot yapmışız. Gerçi neye benziyor onu
<laughs> Hop taklaya geldi.
taklaya geldi abi. Bugün takla günü ya. Hadi bakalım Sarp.
Aynen. Hadi.
Sen birincisin. Sarp seni birinci yaptık abi. Hadi.
Hop! Hop! Oha! Takla King 110 Sarp Atilla 97.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar hack var, yorumlarda yazın. Benimki mi Selim Bey'inki mi? Selim Bey bildiğin Ant-Man'i yapmış.
Oğlum ben seni nasıl geçtim lan?
<laughs> Abi gözünü seveyim. Ben de cidden ismimin çıkacağını düşündüm abi an.
Aynen. <laughs> Ulan seni nasıl geçtim ben ya?
Abi ya gözü. Bir kez de ben seni geçmiştim, kafayı yemiştin ya abi, onun gibi oldu.
Aynen ya. Arkadaşlar deli bir like bekliyorum.
<laughs> Deli. Aynen ya. Selim abinin o yapıyla beni geçmesine deli bir like beklerim.
Harbi. Aynen.
Bu ne abi?
Elf. Elf?
Elf gözleri neler görüyor abi?
Elf. Sinemalarda.
Elf yeşil olur değil mi abi elfler?
Ne bileyim oğlum ben.
Yo.
Beyaz, yo beyaz oluyor lan.
Shrek lan elf. Elf abi, Lord of the Rings'teki elfleri yapacaksak kulaklarını büyük yapalım yeter.
Değil mi ya?
Ben niye kulak yazıyorum şey ya? Bir kez abi bu eşya arama kısmı var ya.
Kulak, <laughs> kulak mı yazıyor oraya?
Abi bak eşya kısmı var ya. Sen o ara hoş buldum dedim bana.
Evet.
Ben eşya kısmına hoş buldum yazmışım.
Hı hı. <laughs>
Millet alta yazmış. Beyler ikinci dakikaya bakın Sarp abi işte ne yazıyor eşya kısmına, ne trollenmişim ya.
Ulan ya. Harbiden ha. Niye öyle bir şey yazdı? Kafa gidiyor bazen.
Abi işte kafa gidiyor ya. Hani hem muhabbeti dinle hem işte eşyayı ara falan. Bak gene muhabbet yazdım.
Ulan ne adamsın ya.
Muhabbet yazdım eşyaya. <laughs>
Vallahi. Ulan ya.
Abi yok, ben iki işi birden yapamıyorum.
Dişim ağrıyor sağır.
<laughs>
Egg Wars.
Egg Wars. Abi Egg Wars'u iyice böyle bilinçaltı yapıyoruz ha.
<laughs> Aynen.
Hani her konuşmada beyler Egg Wars.
Subliminal mesaj.
Aynen subliminal Egg Wars.
Egg Wars sinemalarda.
Aha kulak. Bu bildiğin kulak abi.
Oğlum. <laughs> Ya bu nasıl bir şey olacak ben bilmiyorum abi.
Abi
Elf nasıl yapılır ki ya?
ben de zerre ümitli değilim kendimden. Elf nasıl yapılır abi cidden?
Yalnız şeyleri değiştirmişler ha.
Aynen.
Elf falan çıkmıyordu. Az önceki de çıkmıyordu.
Elf gözlerin neler görüyor? Siyah yün. Az önceki abi bana çıktı işte geçen.
Şey buz ama ben ilk defa görüyorum ha.
Aynen. Doğrudur abi. Ben bunun saçlarını böyle uzun yapacağım. Hippie.
Hippie. Oğlum ben
Abi yani biraz sıkıntı ya. Yani zaten Mineplex'e ayar oluyor.
biri sıkıntı.
Geçen bizi kıl etti.
<laughs> Mineplex aynen ya, uyuz oluyorum. Girmeyin arkadaşlar buraya.
<laughs> Parantez içinde herkes girdi.
<laughs> Fıtık oluyorum ya.
Abi Mineplay.
Mineplex.
Abi ben yani elf ilk görüşte elf mi? Değil gene maalesef. Abi elf dediğin kulakları değişik olmaz mı abi? Sen Lord of the Rings'i izlemişsindir abi.
Lord of the Rings. Aynen abi.
Abi orada elflerin böyle kulakları bir büyük oluyor ya abi.
Aynen aynen. Sivri büyük oluyor da bunda sivriyi nasıl yapacağız?
Sivri büyük oluyor aynen. Sivri yap ya benim sivri yapma şeklimi gördüğünde herhalde intihara teşebbüs edebilirsin abi.
<laughs>
Ya göreceğiz bakalım.
Oğlum çok fena dişim ağrıyor.
Abi ya geçmiş olsun. Gözünü seveyim abi.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Hayırlı. O abi hayırlı yolculuklar dedin. Şimdi garanti yorumlarda gelecek. ETS çekmiyorsunuz. ETS sizin ilk seviyeniz. Niye çekmiyorsunuz? Niye çekmiyorsunuz diyecekler abi.
<laughs> Abi ETS'ye başlayalım ya.
Başlayalım abi.
Aynen güzel olur. En son bir takla tukla muhabbetler yaşamıştık ama.
Çekeriz be. Abi en son senin videoda neler yaşamıştım ben ya.
Değil mi ya?
Gelen giden bana vurdu ya.
Aynen. Gelen vurdu, giden vurdu.
<laughs> 1,5 dakika var abi.
Evet. Abi ben şöyle yapacağım. Ben bitirdim ya. Yani kulakları falan yaptım gerçi de. Egg Wars. Aa bir dakika. Dur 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 dur.
Ne yapacaksın?
Aklıma fikir geldi. Bunları kekleyeceğim bak şimdi. İyi seyret. Yabancıları kekleyeceğim, iyi seyret abi. Bak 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 bak. Evet tamamdır.
<laughs> İyi, iyice tuvale vurdum abi.
Abi abi
50 saniye var. Sen nasıl bir şey yaptın abi? Birazcık tarif et bize.
abi benim olayım çok değişik oldu bir öncekinden.
Valla. Evet arkadaşlar, Master Builders arenası bu şekilde. Şu an ben etrafı gösteriyorum.
Master Builders.
Abi Master Builders'ın takımlısı çıkmış. Yani ben şöyle düşünüyorum. Biz takım olarak girdik mi yani hiçbir rekabet olmayacak. Direkt birinci olacağımız için pek sıcak bakmadım.
Ne gibi abi? Yani takım derken?
Hani böyle takımla hani ikimiz aynı yapıyı yapacağız. Hani garanti birinci olacağımız için çok sıcak bakmadım abi.
<laughs> İkimizden bir alt çıktı.
<laughs> Anladığım cevap buydu. İkimizden bir alt çıkmaz.
Aynen.
Abi gözünü seveyim. Hadi bitiyor. 2, 1.
Abi bak milleti nasıl kekleyeceğim şimdi, iyi seyret.
Hadi bakalım abi, sana avsın vereceğim.
Aynen. Eyvallah kardeşim.
Ya iyi bir şey yaptın gibi.
Time is up.
Bu ne? Bu benim abi.
Bu ne? Bu senin mi lan?
Aynen. Kulaklara bak.
Vay Takla King Sarp Atilla.
Avsımın avsım.
Avsımı veririm.
Guys.
Hello guys.
Don't bleeding.
Don't bleeding please.
Hepsinin elinde kırmızı ya.
Bu ne ya?
Bu ne ya? My eyes are bleeding ya.
Elf diyarı mı?
Winner.
Ne diyor?
Winner diyor.
Ha oldu canım. Ara beni cepten fazla yazmasın.
Oldu. <laughs> Of, yeni laf, yeni laf bu mu abi?
<laughs> Aynen abi.
Ara beni cepten fazla yazmasın.
Abi nasıl?
Oo abi senin tavşan adam bu.
Abi Robo Elf. Bak milleti nasıl kekleyeceğim. Avsım ver.
Abi helal sana be.
Avsım versene oğlum. Kırmızı verdin.
Pardon al abi.
Versene lan.
Verdim abi, verdim.
Robo Elf dedim falan, tamam mı?
Abi Boba Elf dedin ya, kulakları güzel olmuş ha.
Aynen abi. Bu da güzel olmuş lan.
Aynen, bu elfe benzemiş.
Junior.
Yalnız abi ciddi ciddi hani senin o bir klasik el yapımın var. Bir de böyle klasik bir tip var. Bu tavşan adam işte Batman'den çıkan.
Aynen.
Çok komik olmuş abi seninki. Bu ne, bu kafasındaki ne?
Bir sıkıntı. Bu ne oğlum?
Bunun kulağı yok bir kere.
At sınağına benziyor.
Elf olamaz bu.
At sınağına benziyor. At sınağı.
Bunun ayakları niye böyle? Hop.
Oo, fail oldu.
<laughs> Ama hak etti abi.
Aynen. Hak ettin lan.
Takla King kazanacak gibi bu sefer.
Lan ben bir kazanırsam var ya dehşet olur ya.
Hop.
Hop! Ah!
Sarp Atilla 100, Sarp Atilla 121, Takla King 115.
Kazanacağı belliydi. Sarp. Vay. Neyse ilk üçe girdik ya.
Aynen öyle abi. Zaten çok şaşırtıcı bir sonuç çıkmadı.
Ha. <laughs> Aynen.
Yani o adamın kazanacağı belliydi. Yani benim ikinci olacağım yani pek güvenmiyordum ama.
Güvenemiyorum da.
Güvenemiyorum. Abi sen ne iş burada tren şeyinde takılıyorsun? Şş, abi gel buraya.
Abi, şşt, abi bak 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 bak.
Gel buraya. Gel buraya. Hop abi taklaya gelecek.
Oo, ay, iyi gidiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir ara ben bunları denk getiriyordum biliyorsun.
Aynen. Abi güzel güzel bir iki oyun oldu.
Aynen aynen. Gayet güzeldi yani.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu arada Selim abinin kanalına açıklamadan ulaşabilirsiniz. Ayrıca sağ üstteki kartı tıklayarak da Selim abiyle çektiğimiz bir başka Master Builders videosunu izlesinler değil mi abi?
Aynen abi. Tıklayın izleyin abi.
O da iyiydi abi. İyi hadi.
Aynen. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
See you.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.